Bu haftaki durağımız Karabük.
Değerli izleyicilerimiz, bu hafta Karabük'teyiz.
Sayın seyirciler, Dünya Miras Şehri Safranbolu'dayız.
1994 yılında UNESCO tarafından Dünya Miras Şehri seçilen Safranbolu'yu sunucumuz Vahe sizlere tanıtıyor.
Sayın seyirciler, bu gördüğünüz meydan Safranbolu'nun en önemli meydanı. Tarihi Safranbolu evleri özünü hiçbir zaman kaybetmiyor. Burada farklı bir yapı yapmak tamamıyla yasak.
Dünyada korunması gereken 20 kentten birisi olan Safranbolu, orijinal yapısını kaybetmiyor. Safranbolu'nun muhteşem sokakları ve evleri, yerli ve yabancı turizmin odak noktası.
Merhabalar.
Merhabalar.
Safranbolulu musunuz?
Hayır değilim, Ankaralıyım. Safranbolu'yu gezmeye geldim.
Nasıl buldunuz?
Şu ana kadar çok güzel buldum. Hava da çok güzel şansımızdan.
Beğendiniz mi Safranbolu'yu?
Çok güzel. Daha gezmedik ama gezeceğiz. Çok beğendim şimdiden.
Lokumu ile meşhur kentin önemli bir başka özelliği de Arnavut kaldırımları.
Sayın seyirciler, şimdi de Safranbolu'nun tarihi Yemeniciler Çarşısı'ndayız. Gördüğünüz gibi burada harika bir ortam var.
Bağlamışım çözülmüyor mihriban, mihriban.
Safranbolu Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisiyim.
Burada geziyorsunuz çarşıda.
Evet, fırsat buldukça gezmeye geliyorum. Fotoğraf çekiyorum.
Kolay gelsin ustam.
Sağ olun Sayın abim, teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Evet. Siz tek Yemenici burada kaldınız.
Evet efendim.
Biraz anlatır mısınız yaptığınız meslek?
Tabii ben size yaptığım mesleği anlatayım.
Çok önemli bir meslek.
Yemenicik Safranbolu'da 1661 yılından bu tarafa gelen bir el sanatıdır. Üstü hakiki gerçek deriden yapılır. Altı manda derisinden yapılır. İç astarı keçi derisinden yapılır ve içi de deridir tamamen.
Evet.
En son
Şu anda dikiş mi atıyorsunuz?
tabii bunu dikmeden olmaz. Bunu en son dikiyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen el işçiliğidir.
Ellerinizde hep nasır tutmuş maşallah.
Evet efendim, eller tamamen nasıldır?
Göz nuru elemeyi sayın seyirciler görüyorsunuz.
El emeği göz nuru. Evet.
Yemencilerin içinde tek kalmış usta, göz nuru, el emeğiyle sanatı yaşatıyor bizlere.
Sunucumuz Vahe Kılıçarslan da hayranlıkla kentimizi geziyor.
Tarihi çarşıda her şey mükemmel.
Doyumsuz güzelliği olan Safranbolu'da tarihi camiler ufak restorasyonlarla korunuyor.
Şu anda da tarihi Köprülü Mehmet Paşa Camisi'ndeyiz. Sayın seyirciler, Safranbolu nostaljisini hiç kaybetmiyor. İşte genel olarak Safranbolu görüntüsü. Sayın seyirciler, şu anda tarihi Şekerci Sokağı'ndayız. Nasıl geziyor geziniz?
İyi geçiyor.
Evet.
Ramazan dolayısıyla biraz yorucu, sıcak, hava da sıcak olması dolayısıyla ama gayet güzel.
Evet. 11 ayın sultanı mübarek Ramazan günlerindeyiz. Neler hissediyorsunuz?
Yani şükür kavuşturana diyoruz önce. Allah herkese tekrar nasip etsin. Güzel yani 11 ay boyunca bekliyoruz zaten bu günleri.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasıl buldunuz Safranbolu'yu?
Çok güzel bulduk. Yeni gelmiş olmamıza rağmen ülkemizin her yeri gibi burası da çok güzel gezilmeye, görülmeye değer şehirlerimizden, ilçelerimizden birisi.
Evet. Kızınız?
Kızım, evet. Berra'mız. <laughs> 10 aylık.
Kaç aylıksın?
O da bizim eşimizden ülkesini tanısın istedik.
Ne güzel, ne güzel. Tarihi Kunduracılar Sokağı'ndayız ve hemen bir merhaba diyelim.
Merhaba.
İsminizi alalım.
Özge Gülbaş.
Özge, çok turist geliyor Safranbolu'ya. Sizlerden en çok ne alıyorlar?
Bizim kolonyalarımızı çok tercih ediyorlar.
Özel bir kolonya mı?
Bizim özelliğimiz sadece safran kolonyası değil, 24 çeşit kolonyamız var.
Safranbolu'da hep safran kolonyası var. Özelliği nedir?
Safran çiçeğinden yapılmış olmasıdır.
Sayın seyirciler, Safranbolu'nun sembolik evleri de bu şekilde hediyelik eşya olarak satılabiliyor. Buraya gelen turistler, yerli ve yabancı turistler bu gördüğünüz sembolik evleri alıp sevdiklerine götürüyorlar. Aynı zamanda da kokulu sabunlar da var sayın seyirciler. Çok güzel kokuyor bunlar da.
Esnaflar çarşı içinde yöresel birçok hediyelik eşya satıyorlar.
Şapkalar da çok güzel duruyor. Şöyle bir bakalım sayın seyirciler. Yakıştı mı bakalım.
Yakıştı mı?
Bence gayet yakıştı.
<laughs> Evet, yakıştı.
Güzel oldu diyorsunuz.
Evet, evet.
Geziyor musunuz Safranbolu'da?
Geziyoruz.
Beğendiniz mi?
Beğendik.
Ben de beğendim.
Dünya Miras Kenti beğenilmez mi?
Evet, evet, hakikaten öyle.
Güzel, doğru söylüyorsun.
Evlere bayıldım.
Rüya gibi şehir. Hakikaten rüya gibi.
Kızım nasılsın, iyi misin?
Konuşamıyor da amca.
İsmin ne?
<laughs> Sevde Sena.
Efendim?
Sevde Sena.
Ne kadar da güzel bir isim var. Maşallah, maşallah. Safranbolu'ya gelen yerli ve yabancı turistin çok ilgi gösterdiği tarihi Cinci Hamamı'ndayız.
Tarihi Cinci Hamamı kendi öz yapısını koruyor.
1796 yılında yapılan İzzet Paşa Camisi'ndeyiz ve İzzet Paşa Camisi'nin imamıyla birlikteyiz.
Padişah 3. Selim'in sadrazamı İzzet Mehmet Paşa tarafından yaptırılmış. Altından kanyon geçer bunun. Dere üzerine, kemer üzerine kurulmuş.
Safranbolu, adeta şiirlerin dizeleri kadar anlamlı bir şehir.
Safranbolu'ya geldiğiniz zaman nerede kalacağım demeyin, çünkü tarihi oteller var. Özünü kaybetmemiş, yapısını kaybetmemiş bu tarz oteller var. İçleri restorasyon çalışması görmüş, yepyeni, bir de minimal tarzda oteller var.
Karabük'ten 10 kilometre mesafede olan Dünya Miras şehrinde otellerin yapıları da özünden bir şey kaybetmemiş.
Kültür mirasının baş şehrinde bu tipte konaklamalar var. İşte bir otelden içeriye giriyoruz. Ve burada da öz yapısını aslında bozmamış ama biraz daha minimal bir havaya sokmuş. Merhabalar efendim, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba Vahe Bey, hoş geldiniz. Teşekkür ederim efendim. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok güzel bir yapı yapmışsınız Ahmet Bey.
Sağ olun. Siz de Safranbolu'ya, Dünya Miras Şehri'ne, korumanın başkentine geldiğiniz için şeref duyduk. Memnun olduk. Hoş geldiniz.
Sevgili seyirciler, şimdi de Karabük'ün ilçesi olan Yenice'de muhteşem bir ortamdayız.
Sayın seyirciler, şu anda muhteşem bir doğa tabiatın içindeyiz ve Karabük'ün Yenice ilçesi oluyor burası. Bu gördüğünüz akan su ise Şeker Kanyonu. Bu gördüğünüz sular dağlarda biriken sular. Bu sular akıyor gidiyor Filyos çayına.
Gördüğünüz gibi burası adeta bir cennet.
Merhaba Nizamettin Tom, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Evet, burada iyi olmamak mümkün mü? Şu anda İstanbul trafiğinde değiliz.
Evet, evet, evet.
E6'da E5'te değiliz. Böyle muhteşem doğa ve tabiatın birleştiği bir ortamdayız sayın seyirciler.
Bu ipi kılavuz olarak yaptık. Yukarıdan bir çelik halat bağlayıp buraya gölet kayarak gelip gölete düşmek amacıyla.
Bakir bir yer özelliğini de koruyor. Bakın burada bir köprü var. Bu köprü sayın seyirciler sallanıyor. Karabük'e de aşağı yukarı 25-30 kilometre uzaklıkta. Belki de buranın en büyük AVM'lerinden birindeyiz. Merhabalar.
Merhaba.
Vakit geçiriyorsunuz AVM'de.
Evet, evet. Alışverişe gelmiştik de.
Buralı mısınız?
Evet, Karabüklüyüm.
Evet.
Evet.
Nasıl vakit geçiyor?
Ya burada daha çok Safranbolu'ya giderek, gezerek.
Çok güzel bir yer Safranbolu.
Evet, evet, çok güzeldi. Tarihi yerleriyle, konaklarıyla öyle vakit geçiriyoruz. Arada Amasra'ya gidiyoruz.
Ne işte meşgulsünüz?
Gıda mühendisiyim.
Oo, ne güzel. Şimdi de iki güzel genç kardeşimizle birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba.
Gözleri nereden aldın?
Allah'tan ne diyeyim? <laughs> Anne baba da mavi.
Anne baba? Mavi diyorsun. Peki buralısınız, Karabüklüsünüz.
Karabüklüyüm, evet.
Öğrenci misin?
Öğrenciyim, üniversiteye hazırlanıyorum.
Güzel. Sen böyle yöresel bir kıyafet giymişsin.
Buranın yöresel kıyafetini giyip katılmak istedim ben de.
Ne güzel.
Biz de buralıyız.
Hakikaten çok başarılı bir kıyafet. Şöyle ayakta seni görebilir miyiz? Yöresel kıyafetinle.
Bir döneyim isterseniz. Buyurun.
Merhaba. İsmi ne?
Tuğra, Kaan Tuğra.
Kaan Tuğra, maşallah çok şeker.